Evet arkadaşlar, soruya baktığımız zaman bize diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ön yargı anlamı yoktur? Ön yargı arkadaşlar olumlu ön yargı da olabilir, olumsuz ön yargı da olabilir. Yani nasıl derseniz, mesela diyorum ki bu çocuk hiçbir şeyi başaramaz dersek olumsuz bir ön yargı. Ama bu takım bu sene şampiyon olacak dersek olumlu bir ön yargı arkadaşlar. Ön yargı deyince aklınıza direkt olarak olumsuz bir şey gelmesin bu yüzden. Olumlusu da olabilir. Bakalım arkadaşlar şimdi. Bu filmin ilgi görmeyeceğinden eminim. Bakın bu filmin ilgi görmeyeceğinden eminim. Baktığımız zaman burada arkadaşlar olumsuz bir önyargıdan bahsetmiş değil mi? Filmin ilgi görmeyeceğini, sevilmeyeceğinden bahsediyor. Olumsuz bir önyargı var. Bunu eliyoruz. Bunda önyargı var. B şıkkına bakalım. Biliyorum kimse o oyunu seyretmek istemeyecektir. Biliyorum kimse o oyunu seyretmek istemeyecektir. Aynı şekilde yine olumsuz bir önyargı var arkadaşlar. Kimsenin oyunu sevmeyeceğini, izlemeyeceğinden bahsediyor arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. C şıkkına baktığımız zaman film bir hafta sonra bitecek ve beyaz perdede yerini alacaktır. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman film bir hafta sonra bitecek ve beyaz perdede yerini alacaktır. Buraya baktığımız zaman bir ön yargı kesinlikle yoktur. Tam tersi bir tahmin anlamı vardır arkadaşlar bakın. Beyaz perdede yerini alacaktır diyor arkadaşlar değil mi? Bakın. Hani tahmin anlamda bulunuyor. Kesin bir şey değil, tahminde bulunuyor. Olumsuz ve olumlu bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. Tamamen tahmin üzerine dayalı bir cümle. Bakalım D şıkkına. Kesinlikle toplum bu tür kitapların kapağını bile açmaz. Bakın yine aynı şekilde olumsuz bir önyargı. Toplumun kitabın kapağını bile açmayacağını, kitabın okunmayacağını bahsediyor. Olumsuz önyargı var. Bunu ne eliyoruz? E şıkkında ne olursa olsun bizim okuyucumuz size sırtını dönecektir. Bakın bu da aynı şekilde yine olumsuz bir önyargı. Ne olursa olsun diyor, okuyucumuz size sırtını dönecektir diyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde olumsuz bir önyargı var. Bunu da eliyoruz. Baktığımız zaman C şıkkında daha çok kesinlik. Bak şu birinci cümlede film bir hafta sonra bitecek diyor arkadaşlar. Yani bilinen bir şey bu. Önyargı değildir ve beyaz perdede yerini alacaktır. Beyaz yani sinemaya girecektir diyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde kesinlikle ve kesinlikle önyargı yok. Bu yüzden cevap C şıkkı. Evet arkadaşlar, soruya baktığınız zaman bize ne diyor? Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ön yargı anlamı vardır? Bakın. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ön yargı vardır? Aynı şekilde dediğim gibi ön yargı olumlu veya olumsuz olabilir arkadaşlar. Sadece olumsuz olduğu anlamı yoktur. Kesinlikle olumlu olduğu zamanlarda vardır arkadaşlar. Baktığımız zaman birinci cümleye dergiye gönderdiğiniz öyküler sıradan öyküler değildir. Şimdi arkadaşlar burada bir ön yargı da bulunmamış kesinlikle. Dergiye gönderilen öykülerin sıradan öyküler olmadığından bahsetmiş. Bunu eliyoruz. B şıkkına bakalım. İkinci cümleye yani. Ancak seçici kurulun onları beğenmeyeceğinden eminim. Bakın burada tamamen bir ön yargı var. Olumsuz bir ön yargı. Kurulun o dergideki öykülerin beğenilmeyeceğinden eminim diyor arkadaşlar. Yani daha olay gerçekleşmemiş ama kendisi bir olumsuz bir ön yargıdan bahsediyor değil mi? Burada var. 3'e bakalım. Belki biraz beklemeniz gerekir. Tahmin arkadaşlar. Ön yargı değil. Belki dediğine göre tahmin diyor. Tahmin anlamı vardır. Bunu da eliyoruz.
Dörde bakalım. Beğeniyle okunan bir öykü kitabınız olduğunda herhalde öyküleriniz kurulların ilgisini daha çok çeker. Bakın. Herhalde dediğine göre arkadaşlar yine aynı şekilde tahmin, olasılık anlamı var burada. Ön yargı yoktur. Bunu da eliyoruz. Son cümleye baktığımız zaman sizden önceki pek çok genç yazarın hikayeleri farklı değildir. Aynı arkadaşlar geçmişteki şeylerden örnekli vermiş arkadaşlar. Sizin de diyor hikayeleriniz diyor geçmişteki gibi farklı, genç yazarın hikayeleri farklı değildir diyor arkadaşlar. Aynı şekilde geçmiş ve geleceği birbirine karıştırmış. İkinci cümlede ise ancak seçici kurulun onları beğenmeyeceğinden eminim diyor arkadaşlar. Olumsuz bir önyargıda bulunmuş. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, soruya baktığımız zaman aşağıdaki dizelerin hangisinde varsayım anlamı vardır? Arkadaşlar varsayım şu demektir. Gerçekleşmiş bir olayın gerçekleşmemiş gibi, gerçekleşmemiş bir olayın ise arkadaşlar gerçekleşmiş gibi gösterilmesidir. Olay budur, varsayım budur arkadaşlar. Bakalım hangisinde varsayım var? Hemen bakalım, inceleyelim A şıkkından başlayarak. Fakat ne bileyim şöyle izahsız tuhaf bir noksanlık vardı sahnede. Burada dediğim gibi arkadaşlar herhangi bir şekilde varsayım yoktur. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Varsayım cümleleri genel olarak diyelim ki, varsayalım ki, farz edelim ki, tut ki gibi bazı sözcük kalıplarıyla başlar arkadaşlar. Genellikle bu şekilde başlar. Gerçekleşmiş bir olayı gerçekleşmemiş gibi gösterir veya gerçekleşmemiş bir olayı gerçekleşmiş gibi gösterir arkadaşlar. A şıkkını elemiştik. Varsayım yok. B şıkkına bakalım. Diyelim ki gözlerin kimsesiz bir çocuk. Düşlerin talan edilmiş bir ülke. Bakın arkadaşlar zaten az önce dediğim gibi diyelim ki diye başlıyor. Diyelim ki diye başlayan bir cümlede kesinlikle ve kesinlikle varsayım anlamı vardır. Burada da aynı şekilde ne yapıyor? Bak gözleri kimsesiz bir çocuk. Gözlerini kimsesiz bir çocuğa benzetiyor. Yani gerçekleşmemiş bir olayı gerçekleşmiş gibi gösteriyor arkadaşlar. Düşlerin talan edilmiş bir ülke. Düşlerin ise talan edilmiş bir ülke gibi gösterilmesini istiyor arkadaşlar. Aynı şekilde gerçekleşmemiş bir olayı gerçekleşmiş gibi gösteriyor. Baktığımız zaman B şıkkında varsayım vardır diyoruz. Bu yüzden cevap B şıkkı. Evet arkadaşlar, soruya baktığımız zaman yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde varsayım anlamı yoktur diyor. Bakın hangisinde varsayım anlamı yoktur. Gerçekleşmiş bir olayın gerçekleşmemiş gibi gösterilmesi gerekiyor veya gerçekleşmemiş bir olayın gerçekleşmiş gibi gösteriyor. Diyelim ki, tut ki, varsayalım ki, farz edelim ki, düşün ki gibi arkadaşlar cümleler, sözcükler bu cümle varsayım cümlelerinde yer alır. Bakalım hangisinde yok. Düşün ki sen tanınmış bir yazarsın. Aslında bakın düşün ki diyor arkadaşlar, az önce dedim. Aslında sen tanınmış bir yazar değilsin ama düşün ki öylesin arkadaşlar. Yani olmayan bir olayı gerçekleşmiş gibi gösteriyor. Burada varsayım anlamı vardır. A şıkkını eliyoruz. B şıkkına bakalım. Bir an için seni Nobel ödüllü bir yazar kabul edelim. Bak burada da aynısını diyelim ki falan kullanmamış ama bir an için seni Nobel ödüllü bir yazar kabul edelim diyor. Aslında öyle biri değilsin ama biz seni öyle kabul edelim. Yani gerçekleşmemiş bir olayı gerçekleşmiş gibi gösteriyor arkadaşlar.
Bunu da eliyoruz. Varsayım vardır çünkü. Üçüncüye baktığımız zaman kendini birkaç saniye için yeni genel müdür say. Aslında genel müdür değilsin ama kendini öyle say. Varsayalım ki genel müdürsün. Aynı şekilde varsayım anlamı burada da var. Bunu da eliyoruz. Dörde bakalım. Haydi diyelim ki hiçbir zaman yazı yazmadın. Bakın. Diyelim ki cümlesini kullanıyor zaten. Diyelim ki sözcüğünü kullanan her yerde varsayım anlamı vardır arkadaşlar. Haydi diyelim ki hiçbir zaman yazı yazmadın. Aslında yazmıştın ama diyelim ki yazmadın. Burada da olan bir şeyi olmamış gibi gösteriyor arkadaşlar. D şıkkını da eliyoruz. Varsayım vardır. Sonra bak son cümleye bakalım. Kendini ne zaman büyük şairliğe hazırlayacaksın? Burada baktığımız zaman herhangi bir şeyi olan ve olmayan bir şeyi arkadaşlar değiştirmeye çalışmıyor. Varsayım anlamı yoktur. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Soruda bize diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde şaşırma, hayret anlamı vardır? Bakın hangisinde şaşırma, hayret etme anlamı vardır diye hemen bakalım. Van Gogh'un iskemlesini bir yerlerden duymuşsunuzdur. Burada herhangi bir şaşırma, hayret anlamı yok arkadaşlar okuduğumuz üzere. A şıkkını eliyoruz. B şıkkına bakalım ikinci cümleye. O resimde basbayağı bir sandalyedir resmedilen. Oturma yeri hasırdan eskimiş, yıpranmış Akdeniz işi bir köy sandalyesi. Buraya baktığımız zaman aynı şekilde arkadaşlar şaşırma ve hayret duygusundan bahsetmemiş. Bunu da eliyoruz. Üçüncü cümleye bakalım. Ne zaman o resme baksam böylesine yoksul bir görüntü nasıl bu kadar zengin bir resim olabilir diye sorarım kendi kendime. Bakın arkadaşlar burada hayret etme anlamı var, şaşırma anlamı var. Neden? Şurayı tekrar okuyalım. Ne zaman o resme baksam böylesine yoksul bir görüntü nasıl bu kadar zengin bir resim olabilir? Şimdi arkadaşlar yoksul bir görüntüyü nasıl bu kadar zengin bir resim olabilir diyerek hayret ediyor arkadaşlar bu duruma. Bu duruma şaşırıyor. Burada şaşırma, hayret etme anlamı olduğu için baktığımız zaman cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar soruya baktığımız zaman ne diyor bize? Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde eşitlik anlamı vardır? Yani arkadaşlar aynı seviyede, aynı eşitlikte olması gerekiyor. Bakalım. Hüseyin Cahit'in Fransızlarla ilgili söyledikleri gerçeklerle bağdaşmıyor. Burada herhangi bir şey kıyaslamadığı için arkadaşlar eşitlik de söz konusu değildir zaten. Yani burada eşitlik yok. Eşitlik anlamı sağlayacak bir cümle değil çünkü. A şıkkını direkt olarak eleyebiliriz. İkinci cümleye bakalım. Milli edebiyatçıların heyecanı edebiyattaki ustalıkların önüne geçmiştir. Burada arkadaşlar herhangi bir şey kıyaslamıyor. Milli edebiyatçıların heyecanlı olmasının edebiyattaki ustalıkların önüne geçtiğinden bahsediyor. Zarar verdiğinden bahsediyor. Herhangi bir kıyaslama olmadığı için eşitlik de söz konusu değildir. Üçüncüye bakalım. Namık Kemal sanatlı sözler söylemekte Ziya Paşa'nın düzeyinde değildir. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada bir karşılaştırma söz konusu. Ama baktığımız zaman diyor ki Namık Kemal sanatlı sözler söylemekte Ziya Paşa'nın düzeyinde değildir. Yani Ziya Paşa Namık Kemal'den daha üstündür. Eşit seviyede değillerdir. Burada da eşitlik söz konusu değil. Bunu da eliyoruz. Dörde baktığımız zaman Cahit Sıtkı da Faruk Nafiz kadar büyük bir şairdir. Yani arkadaşlar Cahit Sıtkı büyük bir şairdir. Aynı şekilde Faruk Nafiz de Cahit Sıtkı kadar büyük bir şairdir. İkisi de eşit seviyededir diyor arkadaşlar bu cümlede. Bu cümlede eşitlik anlamı vardır.
Son cümleyi de okuyalım biz. İkinci yeninin şairleri birinci yeniyi geçtiler ve edebiyatımızda özgür bir ses olmayı başardılar. Şimdi arkadaşlar burada karşılaştırma söz konusu fakat eşit manada karşılaştırma yok. İkinci yeninin şairlerinin birinci yenilerden daha önde olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Dördüncü cümlede dediğim gibi Cahit Sıtkı da Faruk Nafiz kadar büyük bir şairdir diyerek ikisini de aynı seviyede, aynı eşitlikte görüyor. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde beğeni anlamı vardır? Diyor bakın. Hangisinde beğeni anlamı vardır? Hemen bakalım. Bekir Sıtkı Erdoğan en bilinen şiirlerinden olan Hancı ve Kışla'da Bahar'ı hece ölçüyle yazmıştır. Burada arkadaşlar zaten baktığımız zaman nesnel bir bilgi var. Hani beğeni söz konusu değil. Beğeni öznel olur arkadaşlar. A şıkkını eliyoruz o yüzden. B şıkkına ikinci cümleye bakalım. Ama pek çok eserinde yeni dile uyarlanması aslında büyük maharet isteyen aruzu da gayet ustalıkla kullanmıştır. Bakın arkadaşlar. Aruzu ustalıkla kullanmıştır diyerek değil mi? Bekir Sıtkı Erdoğan'a karşı bir beğeni dile getiriyor. Bir beğeni söz konusu. Tekrar ediyorum. Aruzu ustalıkla kullanmıştır diyerek arkadaşlar Bekir Sıtkı Erdoğan'a karşı bir beğeniden bahsetmiş. Beğeni dile getirmiş arkadaşlar. Burada beğeni anlamı var. Bir üçe de bakalım. Onun aruzla yazdıklarını merak edenler bir yağmur başladı ile Dostlar Başına isimli kitaplarını temin edebilirler. Burada arkadaşlar beğeni yok. Bir öneri var C şıkkında. Bunu da eliyoruz. 4'e baktığımız zaman Bekir Sıtkı Erdoğan o eserlerdeki şiirlerinde günümüz Türkçesini aruza uyarlamıştır. Burada arkadaşlar nesnel bir bilgi var. Tekrar ediyorum. Beğeni öznel olur. D şıkkını eliyoruz bu yüzden. Son cümleye bakalım. Mısralarda geçen ama şimdilerde maalesef unutulmuş olan bazı kelimeleri işitmek isteyenler de o kitaplara bakabilir. Aynı şekilde burada arkadaşlar öneri anlamı var. Bunu da eliyoruz. Beğeni anlamı yoktur. İkinci cümlede dediğim gibi aruzu ustalıkla kullanmıştır diyerek Bekir Sıtkı Erdoğan'a karşı bir beğeni dile getirilmiştir. Bu yüzden cevap B şıkkıdır. Soruya baktığımız zaman arkadaşlar bize diyor ki hangisinde yakınma anlamı yoktur? Yani yakınma derken şikayet etme arkadaşlar. Yakınmanın anlamı şikayet etmektir. Hangisinde şikayet etme anlamı yoktur diye hemen bakalım. İlçemiz biraz kenarda kalınca doktor ara ki bulasın. Yani bakın burada şikayet anlamı apaçık var, yakınma anlamı. İlçe kenarda olduğu için arkadaşlar, ilçe uzak bir yerde olduğu için diyor. Doktoru diyor ara ki bulasın. Yani doktor bulamadığı için şikayet ediyor arkadaşlar. A şıkkı ne diyoruz? Burada yakınma anlamı vardır. O yüzden. B şıkkına bakalım. Dostlarımızı yanı başımızda düşündük de yanılmışız. Bakın yakınma anlamı burada var arkadaşlar. Dostlarımızı yanı başımızda sandık biz diyor, düşündük ama diyor yanılmışız diyor. Burada bir yakınma, bir şikayetten bahsediyor. Dostları yanında olmadığı için şikayet ediyor arkadaşlar. B şıkkını eliyoruz. C'ye bakalım. Bir de gecenin geç saatlerinde komşuların gürültüsünü işitmesek. Komşuların gürültü çıkarmasından dolayı arkadaşlar rahatsız olduğundan bahsediyor. Bir şikayetten bahsediyor. Yakınma anlamı burada da vardır. C şıkkını da eliyoruz.
Nerede eski duyarlılık? Arabada bir saat ayakta kalsan sana yer veren olmaz. Bakın arkadaşlar. Otobüste, arabada ayakta bir saat dursan bile sana kimse yer vermiyor diyor. Bu durumu şikayet ediyor arkadaşlar. Eski duyarlılık yoktur diyerek yakınıyor. D şıkkını da eliyoruz. Burada da vardır. E şıkkında kış günü her tarafta kar. Lakin umurumuzda mı? Çizmelerimizi giyip dağa tırmandık. Burada arkadaşlar herhangi bir şekilde yakınma anlamı, şikayet etmesi yok arkadaşlar. Aksine kar yağmış ama herhangi bir şekilde şikayet etmiyor. Dağa tırmandığı için mutluluğundan bahsediyor. Bu yüzden cevap E şıkkıdır. Yakınma anlamı yoktur diyoruz. Soruya baktığımız zaman arkadaşlar bize diyor ki bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yakınma yani şikayet etme anlamı vardır? Bakın hangisinde yakınma anlamı, şikayet etme anlamı vardır diye hemen bakalım. Yazmak çok büyük bir eylem. Burada yazmanın nasıl bir şey olduğundan bahsetmiş arkadaşlar. Yakınma, şikayet etme söz konusu değil. A şıkkını eliyoruz. İkinci cümleye bakalım. Yazarlara çok büyük bir saygı duyuyorum. Çünkü yazmak bambaşka bir şey. Burada arkadaşlar yakınmaktan bahsetmemiş. Tamamıyla bir arkadaşlar sevgiden bahsetmiş değil mi? Saygıdan bahsetmiş. Yazarlara büyük saygı duyuyorum diyor. Yazmak diyor bambaşka bir şey, zor bir şey anlamında. Bunu eliyoruz arkadaşlar. Üçüncüye baktığımız zaman ne yazık ki, bir defa arkadaşlar ne yazık ki diye başlayan bir cümlede kesinlikle yakınma söz konusu olur arkadaşlar. Şikayet etme olur. Devam edelim biz. Ne yazık ki klavyesini bilgisayara bağlayan yazmaya başlıyor günümüzde. Yani arkadaşlar günümüzde herkesin yazmasından şikayet ediyor. Herkesin bir şekilde saçma sapan bir şekilde yazmasından şikayet ediyor, yakınıyor. C şıkkında yakınma anlamı vardır. Dörde bakalım. Bizim kuşağımız çok farklı yetişti. Burada yoktur arkadaşlar. Biz önce dinledik, sonra okuduk ve en son yazdık. Kendi kuşağının ne yaptığından bahsediyor. Yani şekilde bir yakınma, şikayet etme anlamı yoktur. D'yi ve E'yi denedik arkadaşlar. C şıkkı kalıyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Soruya baktığımız zaman arkadaşlar bize diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde pişmanlık anlamı vardır? Bakın pişmanlık anlamı vardır. Hemen bakalım. Seni roman türünde büyük eser verecek bir yazar sanmıştım. Burada arkadaşlar bir yanılgıdan bahsetmiş. Pişmanlıktan değildi. Roman türünde büyük eseri verecek bir yazar sanmıştım ama öyle çıkmadın. Öyle bir değilsin diyor arkadaşlar. Pişmanlık söz konusu değil burada. Yanılgı var. Diğerlerine bakalım. Kitabın kapağını gelecek sefer iyi çizere teslim etmelisiniz. Burada arkadaşlar olması gereken bir şeyden bahsediyor. Tavsiye, öneri cümlesi arkadaşlar. Pişmanlık cümlesi değildir. Bunu da eliyoruz. Keşke bu veciz hikayeyi İngilizce değil de Türkçe yazsaydım diyor. Bakın arkadaşlar. Daha önce İngilizce yazmış ama şimdi bunun pişmanlığını duyuyor. Keşke Türkçe yazsaydım diyor değil mi? Bu cümlede pişmanlık anlamı var. Bu yüzden baktığımızda cevabımız C şıkkıdır diyoruz.
Soruda bize diyor ki bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde tasarı anlamı vardır? Tasarı demek arkadaşlar plan, planlama, geleceğe dair bir plan yapma arkadaşlar. Tasarı bu anlama gelir. Hemen bakalım. Önümüzdeki yıl daha küçük şehirlerde de kitap fuarı düzenlemeyi düşünüyoruz. Geleceğe dair bir plan yapmış, bir tasarıda bulunmuş arkadaşlar. Burada var, bu kalsın. 2'den devam edelim. Küçük şehirler kitap okuma konusunda büyük şehirlerin gerisinde değil. Burada arkadaşlar bir kıyaslama yapmış, karşılaştırma yapmış. Tasarı söz konusu değil. B şıkkını eledik. Oralarda da çok kitap okunuyor. Aynı şekilde arkadaşlar kıyaslama, karşılaştırma yapmış. Bunu da eliyoruz. Ancak nüfus az olunca yayıncılar kar etmeme korkusuyla gelmek istemiyorlar. Burada arkadaşlar bir kıyaslama, aynı şekilde yayıncıların korkularından bahsetmiş. D şıkkını da eliyoruz. Tasarı söz konusu değil. Son cümlede bu durumda yerel yönetimlerin desteğine ihtiyacımız oluyor. Olması gereken şeyden bahsetmiş arkadaşlar. Neye ihtiyaç duyduklarından bahsetmiş. Tasarı söz konusu değil. Dediğim gibi arkadaşlar tasarı demek planlama, geleceğe dair bir plan yapma demektir arkadaşlar. Tasarlama anlamı vardır. Burada da diyor ki küçük şehirlerde kitap fuarı düzenlemeyi düşünüyoruz. Geleceğe dair bir plan yapmış, tasarıda bulunmuş. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, soruda bize diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden başlanarak öz eleştiri yapılmıştır? Nedir öz eleştiri arkadaşlar? İnsanın kendini eleştirmesi değil mi? Bak hangisinden başlanarak diyor. Hangisinde öz eleştiri vardır demiyor. Hangisinden başlanarak öz eleştiri yapılmıştır? Hemen bakalım. Normalde bir işçi gibi çalışırım ben. Burada arkadaşlar herhangi bir şekilde öz eleştiri yapmamış, işçi gibi çalışırım ben diyor. Normal bir cümle, öz eleştiri söz konusu değil. Bunu eledik arkadaşlar. Birinciden başlamamış yani. Serserice bir hayat değildir benim hayatım. Bakın hayatım serserice değildir diyor arkadaşlar. Öz eleştiride bulunmamış arkadaşlar. Tam tersine bir yanılgıdan bahsetmiş. Hayatım öyle değildir diyor. Bunu da eliyoruz. Üçüncüye bakalım. Ama çalışmak konusunda kusurlarım da yok değildir. Yani arkadaşlar bakın öz eleştiri, kendini eleştirmeye buradan bahsediyor. Çalışmak konusunda kusurlarım da yok değildir diyerek aslında benim kusurlarım vardır demek istiyor. Öz eleştiriyi buradan başlıyor arkadaşlar. Kimi bir romancı çalışmak isterken tembellik bana tatlı gelir. Tembellik yaptığından bahsediyor. Yine öz eleştiride bulunuyor. Günlerce tek satır yazmadan bir serseri gibi dolaşırım. Burada arkadaşlar tek satır yazmadan boş boş gezdiğinden bahsediyor. Baktığımız zaman öz eleştiri hangisinden başlıyor arkadaşlar? Hangi cümleden? Üçüncü cümleden. Ama çalışmak konusunda kusurlarım da yok değildir. Yani kusurların olduğundan bahsediyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Öz eleştiri 3. cümleden itibaren başlamıştır.